Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buse Ece. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da anlamış olduğunuz gibi kıyafet alışverişimi göstereceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi arkadaşlar bazılarını indirimli aldım. Bazılarını yani kendim kışlık alışveriş olanları genelde indirimden aldım Trendyol'dan. Ama bazıları indirimsiz de oldu. Böyle mevsimlik olanlar. Şimdi indirimli olmayanlardan başlayayım. Fiyatlarını inanın ben de hatırlamıyorum. Şöyle bir tane gömlek aldım. Böyle çizgili mavi. Şöyle medium beden. Önündeki yakası açık. Yani yakası tam kapanmıyor. Gömlek burada düğme yok. En sonki düğmesi yok. Onun dışında çok güzel çizgili. Hem yazın da giyerim. Böyle mevsim geçişlerinde falan da bir yere giderken çok güzel kot pantolonlarla çok güzel olur. Açık renk kot pantolonu özellikle bence güzel olur diye düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar elbisemi göstereyim. Trendyol'dan bir tane elbise aldım. Bunun ne yazık ki kesimini hiç beğenmedim. Ben 1.70 boyundayım. Diz kapaklarımın altında oldu ve böyle kesimi nasıl desem oval gibi geliyordu. Yani şey olmadı. Biçimsiz, asimetrik bir kesimi vardı. Ben hiç beğenmedim kesimini. Tekrar kestirdim. Yani dizlerimin altında olması da ya benim için okey bir durum değildi. O yüzden kestirdim. Önünde şöyle V yaka. Elbisenin duruşu çok güzel. Önünde de ben birazcık kapattırdım. Daha açıktı. Yani elbisenin duruşu çok güzel ama yani kesimi çok kötüydü. Böyle hem dizin altında çok çok uzun hem de böyle bir ileri doğru genişliyor, arkadan daralıyor falan. Çok değişikti. O yüzden ben bunu düzelttirdim. Sonra arkadaşlar elbisenin üstüne giymek için bunlar çok moda. Şöyle bir tane bir şey aldım. Doğru mu tutuyorum? Daha bunun da etiketi duruyor. Diğerlerini bir denedim falan. Ama bunun da etiketi duruyor. Bir denemelik oldu. Şöyle bir tane elbisenin üstüne giymeye. Siyah elbiselerim böyle mid boy. Hani diz altı elbisenin mesela dar kesim. Böyle triko tarzı. Onlarla böyle giymeye çok moda olan şeylerden aldım. Bu da mevsimsel bir şey öyle. Yani bazı kızlar böyle bluz gibi de kullanıyor. Ben ama sırf elbise için aldım bunu. Boyu da böyle crop falan değil. Kısa değil yani. Çok beğenerek aldım. Hani normal kot pantolonun üstüne de ince bir tane şeyle giyilebilir yani. Hani mevsim geçişlerinde çok güzel olur. Bir tane böyle yeşil kazak aldım. Bunun yani daha internette açık tonlarda gözüküyordu ama ben bu tonları da seviyorum. Yeşil tonlarını ben çok severim. O yüzden böyle leopar desenli yeşil bir tane şey aldım. Yani daha böyle internette farklı duruyordu. Ama olsun yani ben bunu da beğendim. Şöyle bir tane sivit aldım. Bu sivitler çok indirimdeydi arkadaşlar. Bunu da ne beden almışım? Large beden almışım. Trendyol Milla'dan aldım. Yani bordo renk. Ya tam yani bana uygundu rengi. Mürdüm rengi. Kapşonlu. Böyle bir sivit. Ya bunu da indirimdeydi. Çok çok düşmüşlerdi. 100, 120 miydi? 150 miydi? Öyle bir şeydi. Çok uygununa gelince ben de aldım. Sonra arkadaşlar gelelim en çok yaza aldığım ürünlere. Şöyle düz bir tane tişört ama kenarları böyle vatkalı gibi geliyor. Hani bir hareket katmış. Böyle daha bir tanesini denedim. Başka hiç denemedim. Bu kenarları böyle geliyor. Hani şey gibi değil. Japon kol gibi değil de biraz böyle dökümlü gibi mi duracak? Böyle şey duracak yani hani böyle. Anlatamadım ama öyle. Ondan sonra vatkalı da denmiyor buna. Başka bir şey yani. Anlayamadım ben de. <laughs> Şöyle bir şey. Yani tam kısa kol, Japon kol da değil, kısa kol da değil. Böyle değişik bir kolu var. Benim modeli hoşuma gitti. Hem böyle daha kullanışlı olur yaz için. Bunun 3 farklı rengini aldım. Bir lilasını aldım. Bir böyle asker yeşili tonlarını aldım. Asker yeşili ben çok seviyorum. Yani kendim hem koyu bir renk olduğu için hem de yani ne bileyim böyle bana çok güzel geliyor. Özellikle altın, böyle altın renkte bir kolyeyle falan çok güzel durur diye düşünüyorum. Böyle o tarz kolyelerle çok cool duruyor. Bunları da hep öyle kolyelerle hayal ettim. Yani altın rengi gold takılarla çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani kendim öyle kombinledim. Bir de bunun gri rengi vardı. Bir de şöyle gri rengini aldım. Gri rengi de çok güzel. Yani hepsini kot pantolonla falan, etekle de olur, şeyle de olur. Her şekilde giyilir.
Düz renk olduğu için böyle şeylere de ihtiyacım vardı açıkçası. Yaptığım alışveriş böyleydi. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Ben bazılarını ihtiyaca yönelik aldım. Bazılarını basic parçalardan oluştu. Düz renkte ve düz şekilde. Daha kullanışlı olan bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Mevsim gereği de bir kışlık, bir yazlık, bir orta gibi almayı düşündüm. Çünkü kış bitiyor artık, yaz, bahar gelecek. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İstek videolarınız varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.